Aklı, ilmi olan bir insan. Geçenlerde İstanbul'da buluştuk. Şimdi Ardahanlı olunca biliyorsunuz insanın ailesi, akrabaları da kalabalık oluyor. Ben de öyle olunca sordum ya ne sıklıkta gidiyorsun? Çünkü değil mi? Hala, amca, dayı, teyze bırakmaz insanı. Sürekli bayram seyran gelmelerini ister. 10 yıldır gitmiyorum dedi. Allah Allah. Çok da hilm sahibi, mülayim birisi yani böyle herkese iyiliği dokunmuş, insanları seven birisi. Ya dedim nasıl 10 yıldır gitmiyorsun? Şimdi dedi ben acizliğimi anlamak için aylarca, yıllarca kalem kitap karıştırıyorum. O acizliğimi tefekkürle hissedebilmek için en büyük gücün acizlik olduğunu farkında. Memlekete bir gidiyorum diyor, akrabalar başlıyor. Biz şöyleyiz, biz böyle büyük aileyiz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz diye. Hadi birinci gün olmasa ikinci gün kendini o makamdan sayıyorsun. Ve bir yıl boyunca kendini aciz hissetmek için çalıştığım bütün ilim çöpe gidiyor dedi. Bir yılda aldığım ilimle acizliğimi hissetmeye çalışıyorum ki namazım namaz olsun, orucum oruç olsun, ibadetim ibadet olsun diye memlekette 2 günde bu kayboluyor diye anlattı ve bu yüzden 10 yıldır artık memlekete gitmiyorum dedi. Enteresan bir yaklaşım. Kimileri buna sıla-i rahim cihetinden bakar, kimileri hakikat cihetinden bakar. Yaşanmış bir vakadır yani nihayetinde.